Bak Gökbey, seni ilk ve son kez uyarıyorum. Buradan kalkıp buraya inmezsen seni komşunun kedisine vereceğim. Ayak bas, ayak bas. Ayak bile basmadı arkadaşlar. Kedi korkusundan ayak bile basmadı, gördünüz. Cümleten selam aleyküm. Şimdi bir de duman dişi çıkaralım. Arkadaşlar bu duman dişiyle bu baba beyazın torunu var. Çift yeşil boncuklu. Ona eşleyeceğim inşallah. Bakın hiçbir de aferin be duman dişi be. Yere basmıyorlar, ayak basmıyorlar arkadaşlar. Yalnız çok rüzgar var arkadaşlar. İnanın sabahtan beri rüzgar durmuyor. O yüzden kuşları da pek uçuramıyoruz arkadaşlar. Bucalı abi orada arkadaşlar. Onun göstereceğim size son teleğini ya. O son telekte yalnız dün bir tane kaybettik arkadaşlar. Nereye gitti bilmiyorum valla. Ya bir şey yedi gece, onu geri geldi. Artık ne oldu bilmiyorum arkadaşlar. Kuşlar nerede kuşlar? Rüzgar, fırtına. Geliyorlar bakın oradan. Beyazlar nerede beyazlar? Beyazlar altta. Haydi onları bir yükselt bakalım. Duman dişi. Rüzgarda kanatları şey olsun arkadaşlar, güçlensin. Bunlara kızıyorum, ondan uçuruyorum bunları. Bunlar bu uçum kümesin kuşları. Bak geliyor arkadaşlar, geliyor. Bakın geldi, atacak bir yere. Atacak bir yere abi. Öbür kuşu da sürüklüyor yanında. Öbür kuşu da sürüklüyor. Yani kuş var ya, bir tane kuş. Bakın arkadaşlar, öyle bir şey ki temizlemezseniz var ya, bütün kuşlarınızı çatıya alıştırır böyle bir tane kuşunuz olursa. Şimdi onun da çaresi ne? Onun çaresi bildiği makas. Değil mi papi? Papi yavaş papi. Papiye bakın, papiye inerken üç takla atıyor yere. Onun çaresi, bakın şu kuşun çaresi belli. Şunun. Önce bir ona açlık eğitimi vereceğiz. Baktık olmadı. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer de bak indi.
Öbür kuşu da mahvetti ya. Yani sizin anlayacağınız, acımazsanız acınacak hale düşersiniz. Ben bu kadar söylüyorum işte. Vallahi Gökbey yükseklerde uçuyor. Ben şimdi bu kuşları nasıl bulacağım? Bulacağım Allah'tan, ikisinde ne? İşaret var yani. Bu kümesin kuşları onlar. Bakın bunlar yemini suyunu yedi içti. Duman geliyor mu? Duman vallahi sürüklüyor Gökbey'in yanında. Bak inmiş aşağı. Keçi kere keçi. Başka hangi kuş var ki alayım arkadaş ya? Çözemedim kara gözlü ömür boyunca. Bunlar sahiplendirme videosunda var arkadaşlar, bu iki tanesi. Sahiplendirme videosunu attım onları. Japon balıkları. Duman bitti ya. Duman bitti arkadaşlar, bitti. Oo, martı martı koşturuyormuş. O da niye bakıyor diyorum, bu kuş martıya bakıyormuş. Bak işte benim o duran şey var ya kuş. Durmayan kuş daha doğrusu. O benim durmayan kuş arkadaşlar. Duman dişi inecek de inemiyor işte arkadaş. İnemeyince de sürükleniyor. Yürü be! Hep delileri çıkarıyorum. Dur açayım hepsini var ya. Niye ben uğraşıyorum ki böyle? İnen inen kalan kalır. Kalan kalır. Kalan kalır. Uçar uçar. Ne yapayım şimdi?
Duman öyle bir hamle yapıyor da. Haydi. Sopayı getirsem bunlar kalkacak şimdi arkadaşlar. Bunlar da çıkmıyor arkadaş. İçeri girelim dışarı çıkacağız diye uğraşırlar. Dışarı çıkarırım içeri gireceğiz diye uğraşırlar. Ben çözemedim bunları ya. Bunlar çözemedim arkadaş. Gelin gelin hadi. Dumana bakın, bitti bitti. Duman bitti arkadaşlar ama pergüleye indi. Hadi kızım duman. Hadi kızım duman. Hadi kızım duman. Hadi kızım duman. Vallahi indi arkadaşlar. Zorla morla. Bak duman yine daha terbiyeli şeyden, Gökbey'den. Bak o da gitti. Şimdi Gökbey'in hayatını kaydıracak bu kadar beyaz. Bakın bunlarla uçmak kolay mı Gökbey? Gökbey ineceğim diye uğraşıyor da. Aferin Gökbey'e be. Aferin Gökbey'e be. Bakın arkadaşlar. Artık iniyor iniyor. Dumandan daha şey Gökbey. Ya böyle işte arkadaşlar. Bu kuş zaten yani Gökbey denen keçibaş kuş buradan başka yere inmezdi. Yavruluğunda ben o kuşu diğer yavru kuşların peşine takardım. Diğer kuşlarla beraber Gökbey hep uçardı, onlara idman verirdi yani. İdman derken yer eğitimi verirdi. Aferin, bugün geldi indi. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kedi korkusu Gökbey'in. Videonun başında dedim Gökbey, eğer ki buraya inmezsen seni komşunun kedisine vereceğim dedim. İnandı zar. Attı kendini yere.
Ya arkadaşlar inanın yerim çok sıkıntılı. Ya bir yer alacağım. Bakın o kadar uğraşıyorum. Nasipte ne varsa olur. Yani bir yer almak istiyorum yani en azından 300-400 metre bir arsa. Arsaya hani evde olmasın içinde arkadaş. Yani bizim bu yakın buralarda evde olması sıkıntı yok. Güvercin kümeslerini yapacağım. Düşünün yani bakın. Ne kadar bunalmışım. Allah yardım edecek inşallah ya. Ha gerçi çok şükür elhamdülillah. Burada da uğraşıyoruz yani. Burada da sıkıntı yok ama şey sıkıntımız var burada yani bizim kuşları uçurma sıkıntımız var. Bir tek karşıdan gelecek yerler var. Başka bir yeri yok kuşun. Sefere başlayan kuşun. Baba beyaz. Yine yaptı yapacağını baba beyaz. Ulan bu baba beyazı niye unutuyorum ben makaslamaya? Yalnız o yeşil boncuklu erkeğe onu ben bulurum. O bu kümesin kuşu değil. Öbürsü de zaten belli. İki tane beyaz kaldı o öbür şeyden, kümesten burada. Onları belirleyeceğim. Şimdi duman dişiyle o beyaz erkeği eşleyeceğim. O genç erkeği makaslayıvereceğim. Yarın ne yapacağız? Çift tane arkadaşlar. Bugün komşuya vermiştim, bir matkap vardı, şarjlı matkap. Getirdi. Yarın inşallah çift tanelere başlıyoruz. Valla 15 gün oldu başlayacaktık ama bir türlü başlayamadık arkadaşlar. Ya bizde de gevşeklik var. Ya biraz daha diyorum havalar serinledi mi daha güzel oluyor çalışması arkadaşlar. En azından terlemiyorsun. Gerçi bakın rüzgar müzgar soğudu buralara ama ya işte diyorum ya bizde de iş yok ya. Bizde iş yok arkadaşlar bakın. Ya ulan iki erkek bir dişiye sarıyorlar. Yani bizde de iş yok. Gevşeklik var. Yarın yaparım, öbür gün yaparım. Nasılsa vakit bol. Bakın yaz gelmesin. Bir bakıyorsun yaz geliyor arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Böyle yapıyoruz yapıyoruz sonra yaz geliyor yaz. Ya zaten İzmir'de ne olacak? 4-5 ay yaz, kış var. O da ne şimdi Ekim daha yaz, biraz yaz havası var Ekim'de. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart dedi mi tamam arkadaşlar. Mart bitti mi İzmir'de yaz gelir. Yalnız Gökbey kedi korkusuna bak geldi bak. Bak bunların da korkusu vardı Gökbey'de. Bakın arkadaşlar karşıda ta nerede bir tane kuş göstereceğim size. İnşallah görünüyordur. Şunlar da saldırıyorlardı. Bu ara bucalayı uçurmuyorum. Tek uçurduğumu saldırıyorlar arkadaşlar. Kalabalık kuşken gelmiyorlar.
Şimdi bu calıyı uçurmuyorum arkadaşlar. Onun bakın siz inanmazsınız belki ama son telekte o kuş. Onu göstereceğim. Şu kuşta bakın arkadaşlar şu. Onu var ya bak şunu. Şunu 50 tane kuşun arasında tanırım. Çünkü baba beyazın aynısı bu. Torunundan olan yavrusu arkadaşlar. Ayağında da boncuk var onun, yeşille beyaz boncuk. O düz yeşilli kayboldu galiba. Dün giden oydu. <laughs> Bilmiyorum kesin de. Dünkü kuş gelmedi yalnız arkadaşlar. Çünkü gelse sabah gelecekti veya akşam kuşları kapatırken gelecekti. Gelmedi. Belki de geldi aralarına girdi bilmiyorum şimdi ama yan kümesin kuşu yok. Şimdi gider diyor çoktan kapıya. Yalnız Gökbey iki tane yere yaklaşırken bir metre kala iki tane vurdu yani arkadaşlar. Aferin Gökbey'e. Yani işte ben sana söylüyorum Gökbey bak yani. Bak kedi korkusu varsa yanarsın kedi geldi mi. Duydun mu beni Gökbey? Bakın eşine mi ötüyor? Yok. Eşinin anneannesine mi ötüyor? Kime ötüyorsun lan sen? Nerede senin eşin? İçeriden çıkmayan da var galiba ya. Vallahi arkadaşlar Gökbey'i korkutmasak inmeyecek buraya. Burası kararmış, hava kararıyor ya. Hava kararıyor abi. Ben şey yapayım. Ne var adı? Bakın şimdi size. Ulan bu arkadaş bu niye böyle oluyor ya? Size şimdi bir kuş göstereceğim arkadaşlar. İnşallah doğru düzgün gösteririm. Bu. Beni gördü mü yan yan kaçar. Bakın arkadaşlar bu tekte uçuruyorum bunu. Ama bakın. Vallahi görünüyor herhalde son telek arkadaşlar bu taraftan. Bu taraftan da son telek. Çünkü ben bunu bakın son artık kalmış 3 santim 5 santim neyse. Bu bizim bucalı arkadaşlar. Bu kuşun padişahı mı diyeyim artık, kralı. Değil mi oğlum? Değil mi aslanım? Bıyığını görüyor musunuz? Paçalara bakın, bir de tırnaklara bakın. Harbiden de pençe yani, pençe. Bunu işte hadi kuyruk önemli değil arkadaşlar. Bir iki kuyruk eksik önemli değil ama Bunu iyi fark ettim ben. Vallahi iyi ki fark ettim, yoksa patlatırdık teleğini, uçuramazdık bu kuşu. Bakın çakallara görüyor musunuz? Gördüler şeyi. Bakın sabitleyiciyi gördüler. Yani bu sabitleyici taktım ya şeyi, telefonu. Bunlar dedi tamamdır. Akşam yemeği saati geldi. Geldi de. Neredesin şimdi siz? Şimdi. Gençler ne yapıyorsunuz? Kümese girmeyin bak. Daha yem yok. Haydi gençlik. Bak bunlar inanmadılar baştan ha. Haydi arkadaşlar, haydi. Gökbey yerde arkadaşlar. Bugün Gökbey'e ceza yok. Neden? Çünkü buradan kalktı buraya indi. Dişi var ya, içeri girerken taklayı vurdu vallahi duman. Şimdi o iki tane kuşu nasıl ayıracağız onu bilmiyorum. Dur yesinler yemini. Bunlar var ya vallahi arkadaşlar. Tokluktan yapıyor bunlar ha. Açlıktan aç olsalar bunlar hepsi şimdiye kadar tepe takla girmişlerdi içeri. Yani böyle mahsustan varyete yapıyorlar arkadaşlar. Mahsustan. Yani gireyim mi girmeyeyim mi? Bak orada erkekler ötüyor dişilere.
Ya her akşam aynı şeyi yaşıyorum. En son şimdi bak tabii neden oluyor biliyor musun arkadaşlar? Ben şimdi bunu çözdüm. Canlı yayın yapıyorum ya akşamları ben şimdi. Tabii bu yemlik oraya kadar 8'e kadar önlerinde kalıyor. Tabii doyuruyorlar karınlarını. <clears throat> Canlı yayında bitene kadar da zaten canlı yayını açana kadar <clears throat> yemlik önlerinde kalıyor. Kapatmıyorum ben. Kaldırmıyorum. Ne oluyor bu sefer? Tabii çok doyuyorlar. Hiç inmeye ihtiyaçlarını duymuyorlar. Yani inmeye, yemek yemeye ihtiyaçları yok arkadaşlar. Dalga geçerler tabii böyle kuşlar. Bak ben size söyleyeyim. Bugün ne yapacağız şimdi? Alacağız önlerinden yemliği. Herkes bakacak rahatına. Herkes rahatına bakacak. Bak o bak girmiyor. Şu arkadaşlar var ya şu. Şunu anında makaslamak lazım. Bak dişi girdi. Dişi girdi. Dişi buranın kuşu değil arkadaşlar bu. Bu dişi bakın bu siyah boncuklu dişi o kadar zayıf ki buranın kuşu değil, buranın kuşu bu. İşte korkuyorum bunlar çıkmasın. Yine hadi kız, papinin kızı. Onu var ya onu. Yok abi yok yok yani kuşta hiçbir şey yok ha arkadaşlar bu kuşlar. Yani bu kuşta bir şey yok. İnmeye inemiyor arkadaş ya. Haydi. Ya bu emek, bu emek var ya bu emek arkadaşlar. Hiçbir parayla satın alamaz ya. Bu kadar uğraşmak, bu kadar şey yapmak. Onu yine yavruluğundan beri makaslayacağım diyorum, makaslamıyorum arkadaşlar. Vallahi billahi kıyamıyorum şu ortadakini. Yavruluğundan beri her gece beni bekletiyor. Beni her gece bekleten kuşa. Görüyorsunuz değil mi? Bak bir tane de dışarı çıktı şimdi bak. Sen niye dışarı çıkıyorsun arkadaş? Girsene içeri. Bak şimdi o yavruların anası. Yavruları var onda. Hasbinallah ve ni'mel vekil, başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Yavrulara maya kusuyor baba. Neyse arkadaşlar. Yarın akşam başka bir videoda görüşürüz inşallah.